Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Kampanyalardan ve fırsatlardan en kısa sürede bilgi sahibi olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Türkiye'nin önde gelen perakende zincirlerinden biri olan BİM, Kasım ayına özel kampanyalarına bir yenisini daha ekliyor. 6 Kasım Çarşamba günü satışa sunulacak olan Kumtel HTMF 210 model, çift kapılı donduruculu buzdolabı, kullanıcıların dikkatini çekmeyi başarıyor. Özellikle kaliteli beyaz eşya seçenekleriyle bilinen Kumtel, bu defa geniş iç hacimli ve uygun fiyatlı bir buzdolabıyla karşımıza çıkıyor. BİM, bu ürünü 6 Kasım 2024 Çarşamba günü özel bir fiyatla, 9.975 TL fiyattan satışa sunacak. Bu fiyatın yanı sıra, müşterilerine peşin fiyatına 6 taksit imkanı da sunarak ödemede kolaylık sağlıyor. Kumtel HTMF 210 çift kapılı buzdolabı, 204 litrelik toplam hacmiyle kompakt ve işlevsel bir beyaz eşya çözümü sunuyor. Bu model, DFROST özelliği ve 4 yıldızlı dondurucu bölmesiyle yiyeceklerin uzun süre taze kalmasını sağlarken, 41 litrelik dondurucu ve 163 litrelik taze yiyecek bölmesiyle geniş bir saklama kapasitesi sunuyor. Enerji tüketiminde verimli olan bu buzdolabı, yıllık 176 kWh enerji harcayarak kullanıcı dostu bir performans sergiliyor. R600A soğutucu akışkanını, 44 gramlık bir miktarda barındıran buzdolabı, iklim sınıfı N, ST olarak sınıflandırılmıştır ve 220 ila 240 V, 50 Hz gerilimde çalışır. 55, 56,2, 143 cm boyutlarında olan HTMF210, yalnızca 37 kilogram net ağırlığıyla pratik bir kullanım sunarken, 24 ay Kumtel garantisiyle güvence altına alınmıştır. Kumtel HTMF 210 çift kapılı buzdolabı, kullanıcılar arasında genel olarak olumlu yorumlarla öne çıkıyor. Kullanıcılar, bu modelin uygun fiyatıyla bütçeye dost bir seçenek olduğunu belirtirken, küçük alanlara rahatlıkla sığabilen kompakt boyutları ve 204 litrelik geniş hacmi sayesinde hem küçük evlerde hem de ek buzdolabı ihtiyacı duyan kullanıcılar için ideal olduğunu ifade ediyorlar. DFROST özelliği sayesinde buzlanma sorununa çözüm sunması da pratik bir avantaj olarak öne çıkarken, enerji tüketiminde düşük bir performans sergileyerek faturaları düşük tutması beğeni topluyor. Bazı kullanıcılar buzdolabının temel özellikler taşıdığını ve daha yüksek kapasiteli veya gelişmiş özelliklere sahip modellere ihtiyaç duyanlar için yeterli olmayabileceğini belirtse de, genel olarak Kumtel HTMF 210'un işlevselliği ve kalite fiyat dengesi açısından memnun edici bir seçenek olduğu belirtiliyor.